Selamlar. Bugün farklı bir şey yapacağız. İnşallah bunun seri haline getirmeyi düşünüyorum. Şöyle ki matematiksel problemleri yazılımla birleştirerek çözümlerini elde etmeye çalışacağız. Şöyle ki hemen başlayalım. Buradaki problemi Twitter'dan bulmuştum. Bununla başlamayı düşünüyorum. Sorumuza hemen bakalım. Diyor ki burada bir tane algoritma verilmiş ve bu algoritma sonucunda bir P sayısı elde ediliyor. Bu P sayısı aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Algoritmamız da şöyle. İki tane değerimiz var. Bu değerler, daha doğrusu iki tane giriş değerimiz var. Bu değerler 14, U değeri ve V değeri 105. Daha sonra bu U ve V değerlerinden bir P sayısı elde ediliyor. O da şöyle. U'nun U artı V'nin kareköküyle toplamının karekökü alınıyor. Yani U artı karekök V'nin karekökü. Biraz garip bir cümle oldu ama. Sonrasında aynı P değerini iki tane pozitif tam sayının iki tane sayının karekökleri toplamı olarak yazılmaya çalışılıyor. Ve bu karekökler içindeki sayılar, yani x ve y'miz hem pozitif tam sayı olacak hem de bu elde ettiğimiz değer dediğim gibi P'ye eşit olacak. Eğer bu şart sağlanmazsa ilk önce U'dan 1, V'den 3 azaltacağız. Daha sonra tekrar P'yi hesaplamaya geri döneceğiz. Şart sağlanıyor ise de P'yi ekrana yazdırıp algoritmamızı, dolayısıyla programımızı sonlandıracağız. Öyleyse hemen başlayalım. İlk olarak bizim U ve V değerlerimiz vardı, değil mi? Onları yazalım. Constant olarak tanımlamadım çünkü bunlar algoritmanın şartını değiştirip sağlayıp sağlamadığına göre değişecek. O zaman hemen bir şey yaptıralım. Calculate P diye bir fonksiyon oluşturalım. Ve bu da P'yi hesaplasın. Fonksiyonumu oluşturdum. Bir P değeri hesaplatacağım şimdilik. Ne dedik? Bir şeyin karekökü. Neyin karekökü? U'nun ve V'nin karekökünün toplamının karekökü. Hemen bunu bir return ettirelim. Sonucumuz çalışıyor mu? Bir onu görelim. Console. Şöyle diyelim. Burada da bir P değeri elde edilsin. Console log P value diyelim. Hemen yazdıralım bunu. Evet, P değerini şu anda yazdırdığı her şey yolunda gibi. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Şartı sağlayıp sağlamadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Bu da nasıl olacak? Şuna göre olacak. Bize P şuradaki karekök U artı V'nin karekökü değerini karekök x artı y karekök x artı karekök y şeklinde yazdırabileceğiz mi? Buradaki x ve y'yi bulmamız lazım. Bunu da şöyle bulabiliriz. Bir tane matematik fonksiyonundan yararlanacağız. İnşallah düzgün görebiliyorsunuzdur. Buradaki A ve V'ye çok benziyor değil mi? Buradaki x, y değerimiz ve U, V değerimiz. Daha doğrusu U, V değerimiz. Ne yapıyoruz? A artı karekök B'nin karekökü şu şekilde hesaplatabiliyormuşuz. Ya da A eksi B'nin karekökünün karekökü. A artı karekök A kare eksi B bölü 2'nin karekökü artı eksi, burada artı eksiye sorduğuna göre değişiyor. A eksi A'nın karesi eksi B'nin karekökü bölü 2. O zaman şu şekilde yapabilir miyiz? A yerine U, V yerine de B yerine de V koyarsak U artı karekök U kare eksi B U kare eksi V'nin 2'ye bölümü U eksi karekök U kare eksi V'nin sonucunun 2'ye bölümü. X ve Y'ni V değerlerini verecek bize. Değil mi? Evet. Formüle göre bunu vermesi gerekiyor. Peki yani şuradaki değerler bize aynı şeyi mi hesaplatıyor? Evet. O zaman bunu bir değişken halinde yapabilir miyiz? Yapabiliriz. İlk önce calculate x, y diye bir tane fonksiyon yazalım.
O da şu şekilde olacak. Dediğim gibi o ortak hesaplatan değeri bir ayrı bir değişken adı altında yazacağım. Onu da diff square diyelim. Diff squared. Ne olsun? Neydi bu? Bir şeyin kareköküydü. Neyin karekökü? U'nun karesi. Yani math nokta power U 2 eksi V değil mi? Evet. Peki. Bu durumda x'imiz ne oluyor? Gördüğü gibi u artı diff square bölü 2. Peki y'miz ne oluyor? U eksi diff square bölü 2. Evet, x'imiz u artı diff square bölü 2. Y'miz de u eksi diff square bölü 2. Ve ben bu x, y değerlerini bu fonksiyonun sonucunda return ettireyim. Yani bu değerleri bana versin dışarıdan çağırdığımda. Hemen x, y diyelim. Calculate y olarak fonksiyonumuzu çağırdık. Şimdi x, y değerlerimizi böylece elde etmiş olacağız. Bir console log yaptıralım. Her şey yolunda mı? Bakalım. Evet. Her şey yolunda şu anda. Peki. Bizim şartımız neydi? X ve Y'nin pozitif tam sayı olması. Peki ben bunu is integer desem, number kütüphanesinin is integer diye bir metodu var. Bunu çağırarak integer olup olmadığını, yani tam sayı olup olmadığını kontrol ediyorum. Aynı zamanda da x'in sıfırdan kontrol ettim. X'in integer olup olmadığını kontrol ettim. Aynı zamanda da sıfırdan büyük olup olmadığını kontrol ettim. Aynı şeyi y için de yapacağım. Is integer y Sıfırdan büyük mü? Burada ne dedik? X tam sayı mı ve x sıfırdan büyük mü ve x y tam sayı mı ve y tam sayı sıfırdan büyük mü? Çünkü pozitif diyor. Sonrasında bu sayıların x ve y'nin kareköklerinin toplamının p'ye eşit olduğunu, olup olmadığını kontrol etmemiz lazım. Is equal diyelim buna da. P eşit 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 math nokta square, yine karekökünü hesaplatıyorum x'in ve y'nin de karekökünü hesaplatıp toplatıyorum ve bunlar p değerine eşit mi? Bakıyorum. Şimdi benim bu şartlarımdan herhangi biri sağlanmıyorsa, yani is integer değilse veya is equal değilse, bu şartlarımdan herhangi biri veya dememiz lazım sağlanmıyorsa ne yapacağız? U'yu bir azaltacağız. Ve Y'yi de 3 azaltacağız. Bunlar şu demek, kısaltılmışını yazdım ama y eksi 3 u, u eksi 1. Bunların kısaltılmışı. Sonra da p değerine ne yapmamız gerekiyor? Tekrar başa dönüp p değerini hesaplatmamız gerekiyor. Yani ve daha sonrasında aynı işlemleri tekrarlayacağımız için aynı fonksiyonu tekrar recursive bir halde çağırmam gerekiyor. Evet. Bunları yaptık. Bakalım şimdi. Evet. Nerede hatam var bakalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hatamı buldum. Yani çok küçük bir şey ama burası Y değil. Tabii ki V olacak. Evet. Şimdi bakalım. Evet, şimdiki fonksiyonumuzu çalıştırmamışız. Silmişiz onu. Calculate P diyorum. Sonra bir bakalım. X'ler, Y'ler neler geliyor? Hemen.
Evet. X'imiz y'miz en son 3 olarak geldi. Şurada 8'e 3 olarak x ve y. Evet. Şimdi o zaman şurada da bir x'imiz y'mizi yazdıralım. Ek olarak calculate diye dersek, tekrar x y'yi calculate x y dersek x ve y'yi getirir. O zaman buna bir p value diyelim. Ondan sonra y diyelim, x diyelim ve y diyelim. Çağırdığımızda x'i 8, y'yi 3 ve esas p değerimizi de ondalıklı bir şekilde gördük. Peki bizim şıklarda ondalıklı değil de karekök halinde var. Ama bizim p'miz neydi? X kare artı y kare. O zaman x'in karesi 8'in karesini ben 2 kök 2 olarak yazdırabilir miyim? Evet. Y'nin karesi de 3, 3'ün karesi olur. O zaman cevabımız da B şıkkı olarak bulunmuş olur. İşte bu kadar. Herkese kolay gelsin.